Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda çok beğeneceğinizi umduğum harika bir havlu kenarı modelinin yapılışını paylaşacağım. Bu modelimde sadece iki tane renk kullanacağım. Tığımda arkadaşlar 22 numara. Havlu kenarımın yapılışına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Modelimi 8 zincir çekerek başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir halka oluşturuyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma iplik alarak halkanın içerisine ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Zincirle birlikte 4 tane trabzan oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Tekrar halkanın içerisine 4 tane daha ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Yeniden 4 ikili trabzan yapıyorum. Tamamladım. Tekrar zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar 4 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 7 tane zincir çekiyorum. 5, 6, 7. Karşıdaki ilk yaptığım zincirin içerisine bir kaydırma yapıyorum. Diğer trabzanlara da birer kaydırma yaparak ilerliyorum. Zincirin içerisine geldim. Buraya da bir kaydırma, pardon, bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim ve ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Arkadaşlar başta çekmiş olduğum zincirleri de trabzandan sayıyorum. Toplamda 14 tane trabzan olmuş oluyor. Karşı tarafa geçiyorum. Zincirin içerisine bakın hiç zincir çekmiyorum. Direkt ipimi alıyorum ve karşı tarafa geçiyorum. Buraya da 14 tane trabzan yapacağım. Son yaprağımdayım arkadaşlar. 7 tane trabzan yaptım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım. Şimdi tığımı çıkarıyorum. Daha önceden yapmış olduğum motiflerimi alıyorum. Buradan da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. tığımı geçiriyorum. Bu şekilde birleştirme işlemi yapacağım. Tekrar 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 7 tane trabzanımı yaptım. Karşı tarafa geçiyorum. Bir kaydırma yaparak ipimi koparıyorum. Diğer ipimi aldım arkadaşlar. Şuradan bir sık iğne yapacağım hemen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzanın başına bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonrakine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 6 zincirli yaptığım petekte dahil olmak üzere 13 tane petek yapacağım. 3 zincir çekiyorum ve bir sonraki trabzanın başına batarak bir sık iğne yapıyorum. Sıramın sonundaki son peteğimi de yapıyorum. 3 zincir çektim. Bir sonraki trabzanın başına bir sık iğne yaparak sıramı tamamladım. Dönüşlerde 6 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. İlk peteğe batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Ve sonra 3'er zincir çekerek peteklerime devam ediyorum. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. 1, 2, 3. Bir sonraki peteğe bir sık iğne yapıyorum. Tekrar sıramın sonuna geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, döndüm.
Ve bir sık iğne yaptım. Arkadaşlar başlarda yaptığımız altılı zincirlerin içerisine batmıyoruz. Onlar öyle kalacak. Her sırada bir peteğimiz eksilmiş oluyor bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve devam ediyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Bakın arkadaşlar, buradaki altılı zincirin içerisine batmıyorum. Geri döneceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde tekrar devam edelim. Arkadaşlar şimdi burada bir birleştirme işlemi yapacağız. Bakın altılı zincirlerimizden 1, 2 tane yaptım. Üçüncüsündeyim. Üçüncüsünde birleştirme yapacağım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Arkadaşlar döndüm. Diğer motifimden 1, 2, 3 sayıyorum. Üçüncüye tığımı geçiriyorum. Buradan ipimi geçirerek 3 zincir daha çekiyor ve işlemime devam ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Ta ki bakın sondan bir tane kalıncaya kadar yapacağız. Motifimin en son kısmındayım. Bir peteğim kaldı. Tekrar 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 zincir çektim, döndüm. Son peteğime batarak bir sık iğne yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Arkadaşlar bu şekilde ipimi sabitledim. Tekrar aynı şekilde bir yaprak yapacağım. Devam edelim. Bir yaprağı da tamamlayalım. Gelelim. Evet arkadaşlar, tamamladım. Bu şekilde oluştu. Şimdi alt kısmını yapacağız. Beyaz ipimi 3 noktayı sabitledim. 20 tane zincir çektim. Devam ediyorum. Aynı şekilde bir 20 tane daha çekeceğim. Diğer yaprağımı sabitleyeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 zincir çektim. Bu şekilde döneceğim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ikili trabzan yapacağım arkadaşlar.
İki zincir çektim. Tığım ipimi aldım. Alttan iki tane zincir sayıyorum. Üçüncüsüne bir ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar kutucuklar yapacağım ve sıramı tamamlayacağım. Arkadaşlar alt tarafını bitirdim. Bu şekilde oldu. İsterseniz başka bir modelde yapabilirsiniz üst tarafına. Bu şekilde tamamladım ben. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.